Lozan Antlaşması'nın kazanımları. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Lozan Barış Konferansı'nda tanınmış Avrupalıların Türkleri Anadolu ve Avrupa'dan atma amaçları hayal kırıklığına dönüşmüştür. Ermeni devletinin kurulması fikri tamamen reddedilmiştir. Türk milleti bugünkü sınırlarını tüm dünyaya kabul ettirmiştir. Ekonomik özgürlüğünü kazanmıştır. Mondros ve Sevr Antlaşmaları geçersiz sayılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren bu son antlaşma uzun yıllar yürürlükte kalan tek barış antlaşmasıdır. Türk Devleti'nin bağımsızlığı resmen kabul edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti devletlerin boyunduruğuna girmemiş ve hiçbir ülkeye savaş tazminatı ödememiştir. Türk milleti, Türkiye'de yaşayan Müslüman olan herkes olarak tanımlanmış, gayrimüslimler azınlık olarak kabul edilmiştir. Lozan, Türk milleti kimliğinin de tapusudur.